Abi hoş geldin. Tamam, geliyor mu?
Mezarlıklara basma.
Tamam.
Sizinle tanışmayı o kadar çok istiyorum.
Hakikaten benim için de bir saygısına daha ihtiyaç var.
Abi girme. Canlıdayız.
Seninle olmak hayatım gerçekleşti. En çok sevdiğin kişiler yanımda. İnşallah görürsün anne.
Görüyor. Görüyor.
Sen onları göremeden gittin, onlar sana göremezler.
Görüyor, görüyor şu an, görüyor.
Okan'cığım üstte de koyabilirsin.
Bak amcacığım. Hep söylüyordu. Hep stada gideceğim, göreceğim, fotoğraf çekeceğim, sana göstereceğim abi diyor. Canlı canlı yanındalar şimdi.
Bir gün ben de onlar gibi bir futbolcu olacağım. Ben de röportaj vereceğim anne. Ben de onlar gibi ünlü olacağım anne diye hep hayal içindeydi. İnşallah. O kadar çok istedi ki bir gün öncesinden her şeyini hazırladı. Çantasına doldurdu. Anne ben çok heyecanlıyım. Hepsini göreceğim. Osimhen'i göreceğim. Icardi'yi göreceğim. Okan Buruk'u göreceğim. En önemlisi diye diye böyle o kadar heyecanlı gitti ki. Sizi göremeden.
Görüyor musun? Gözünü duyuyor mu? Geçiyor topu ya.
Tabii
O kadar çok seviyordu ki sadece Galatasaray'ı değil, bütün dünya futbolunu biliyordu. Her şeyi araştırıyordu, soruyordu. O kadar böyle kendisi origami sanatından formalar yapıp hepsinin ismini verip onlarla maç yapıyordu. O kadar böyle yani maçla alakalı değil ki sadece sizi değil, dünya futbolunu biliyordu yani. Hepsini biliyordu.
Siz e, e, şu oyuncu oynatmadı, bu oyuncu oynatmadı diye kızar. Hayır, kızamazsın ona. Onun ne suçu var, iyi oynamadılar diye o kadar çok
Evde evde bizle kavga ediyordu. Okan Hoca'yı eleştirmeyin falan.
Hocam o kadar heyecanlıydı ki böyle o an için böyle giderken. Ya farklı bir yüzü vardı böyle, farklı bir görüntü vardı. Mola falan veriyorduk. Bir an önce gidelim baba. Stada daha önce girelim. Girebiliyor muyuz? Şöyle yapabiliyor muyuz? Böyle yapabiliyor muyuz?
Gidip de tanışma imkanınız var mı baba?
Ya neler neler.
Stada erken gidelim, onunla tanışalım baba diye diye gitti. O gece uyku bile uyumadı.
Nasip olmadı.
Her gün yataktan zorla kaldırdım çocuk. O gün oğlum hadi hazırlan kalk gidiyoruz dedim de uçarak kalktı böyle uçarak.
Bir gün öncesi kendi telefonundan formaları koymuş yatağın üstüne. Tottenham maçına hazırlık yapmış.
Videolar çekmiş, bayrakları göstermiş.
Artık maça gideceğiz ya. Biz tabii sonradan görüyoruz bunları telefonunda. Bugün de takım çok güzel oynamış. Evet. İşte biz gelemedik, nasip olmadı.
Allah mekanını cennet etsin.
Sağ olun başkanım.
Allah size sabırlar versin.
Sağ olun başkanım. Yardım için çok teşekkür ederim.
Yiğit hep kalbinde olacak tüm Galatasaraylıların.
Ayaklarınıza sağlık.
Siz sağ olun.
Sağ olun.
Akşamki maçta hepinize başarılar.
Allah razı olsun. Gerçekten geldi.
Hocam hakkınızı helal edin. Sağ olun geldiğiniz için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Serkan iletişimde olacağız kardeşim.
Evet, tabii ki e, yani zaten ilk duyduğumuzdan itibaren aslında çok da e, ne kadar heyecanlı, Tottenham maçına ne kadar e, gelmek istediğini, Galatasaray'ı ne kadar sevdiğini, Galatasaray'ı ne kadar görmek istediğini, oyuncuları ne kadar görmek istediğini, bizle ne kadar beraber olmak istediğini ilk duyduğumuzda, ilk kazayı duyduğumuzda tabii ki çok üzüldük. Cenazeye katılamamıştık o dönem. E, yurt dışındaydım. E, İbrahim Bey katılmıştı. Ama Galatasaray Kulübü olarak tabii ki hem manevi olarak çok e, gerçekten üzgünüz. E, elimizden bir şey gelmiyor. Burada oyuncularımızla birlikte e, Onun bizi görmesini istedik. Özellikle ailesinin de e, yanında olmak istedik. E, gerçekten Galatasaray için, Galatasaray yolunda e, vefat etmiş bir kardeşimiz. E, Galatasaraylılar her zaman Yiğit'i e, bu yolda vefat etmiş bir kişi olarak hatırlayacaklar.
Ailesiyle de bir konuşmalar oldu.
Evet, çok güzel bizle ilgili onun anılarını anlattılar. E, günlüğünü anlattılar, yazdıklarını anlattılar. Tabii ki çok üzgünüz ama e, inşallah onlara da söyledik. Yani bugün buradayız, Bodrum'dayız, onu ziyaret ettik. İnşallah bir galibiyet alırız ve ona hediye ederiz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.